Maceracı gezginlerimizden Gül ve Nilgün'ün durağı bu kez Ermenek. Ermenek, Karaman iline bağlı bir ilçe. Yüz ölçümü bin yüz üç kilometre kare. İlçenin tarihteki adı Germenikopolis. Eskilerde Ermenak, yani yükseklerde yaşayan yiğit insanların ülkesi olarak da anılıyordu. Ermenek, tarihin ilk çağlarından itibaren önemli bir yerleşim yeri olmuş. Stratejik konumundan dolayı Asur, Hitit, Pers, Roma ve Bizans dönemlerinde de önemini korumuş kadim bir kent.
Oo, çok güzel.
Gece geç saatte Ermenek'e varan Gül ve Nilgün küçük bir şehir turu atmak için erkenden yola koyuldu.
Ermenek'e gece geç saatlerde geldik. Islanmıştık. Çok yorulmuştuk. Çok güzel dinlendik. Duşumuzu aldık. Çok güzel bir konuk evinde kaldık. Böylesine güzel bir ilçemizde gezmeden es geçmek istemedik. Gölüyle, yeşilliğiyle. Evet, biraz vakit kaybedeceğiz. Hüseyin Bey'in nerede olduğunu bilmiyorum ama işte yol alabildiğini düşünmüyorum. Kesinlikle onu geçeceğiz. Kesinlikle geçeceğiz. Ermeni'nin nesi meşhurmuş biliyor musun?
Nesi meşhurmuş? Kokluyorum artık etrafı ekmekten sonra.
Kokluyorsun. <laughs> Ermenekli bir arkadaşım var.
Heh.
Helvası çok meşhurmuş buranın. Ve ben araştırdım internetten. İmalathanesi varmış. Tam bulunduğumuz yerde.
Özelliği ne?
Pekmezle falan yapılıyormuş. Farklı şeker şeker yok, evet.
Şeker yok. Oo, tatmak isterim o zaman, doğal.
Yerinde öğrendim. Sana sürpriz yapacağım ama.
Tamam. Evet.
Ve işte imalathaneye geldik.
Allah Allah. Sen nereden baktın? Nasıl buldun anlamadım ki. Merhaba.
Merhabalar, merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sağ olun, iyiyim.
Nasılsınız?
Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Ee, hocam biz gezginiz. Ee, nehirler boyunca Türkiye'yi dolaşıyoruz. Kültürel mirası takip ediyoruz. Bu sefer Göksu Nehri'nin de, nehrini geziyoruz. Dolayısıyla buradayız.
Hoş geldiniz.
Ee, duyduk ki bir arkadaşımızdan Ermeni'nin kürek helvası meşhurmuş.
Evet, meşhur, doğrudur.
Tek imalatçı da siz misiniz sanırım burada.
Doğrudur.
Ama çok genç biriyle karşılaştım.
Bize babadan kalma,
Şaşırdım ben şimdi.
Aa, geleneksel usul.
babaya babasından kalma geleneksel.
Aa, ne güzel. Miras.
Üçüncü kuşak benim.
Kültürel miras.
Kültürel miras.
İlk siz mi başlamışsınız bu üretime burada?
Ya önceden Çok daha varmış da e, kalan biz kaldık işte.
Yoksa?
Öyle mi?
Dede, baba, ben.
Biz çok merak ediyoruz nasıl yapılıyor geleneksel usulde.
E tabii.
Anlatır mısınız?
Anlatırım, hem de imalathaneyi göstereyim size.
Öyle mi?
Hı hı, daha iyi olur.
Canlı canlı göreceğiz. Çok güzel.
Canlı canlı.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim, buyurun.
İçinde neler var? Çöğen suyu var mı?
Çöğen suyu var, tahin var, üzüm pekmezi var.
Üzüm pekmezi, şeker yok yani.
Yok, yok kullanmıyoruz.
Aa, çok güzel.
Doğal, tamamen doğal bir ürün.
Tamamen doğal. Harika. Giderken alalım mı? Mis gibi koktu. Peki böyle sıcak sıcak tadına bakabilir miyiz?
Bir aşama daha var. Onu da göstereyim ben size daha sonra.
Bekleyeceğiz.
Bir aşama daha var, daha sonra.
Tamam, tamam. Ne yapılacak şimdi?
Daha fazla incelteceğiz elde. Ee, tamamen e, homojen yapı yapacağız.
Özdeşleşecek.
O özleşecek.
Tamam.
Şimdi daha tam olmadı. Bir on dakikamız kaldı.
Böyle tel tel görünüyor şu an.
Daha tel tel olacak. Daha var.
Ermenek helvası pekmez, tahin ve çöğen suyunun karışımıyla doğal olarak üretiliyor. Pekmez helvasının son aşaması, ustanın el yordamıyla karıştırarak helvayı inceltmesi işlemi. Bu sayede helvanın içindeki karışmamış kısımlar elle ayrılarak yenmeye hazır hale getiriliyor.
Bir el alışkanlığı da olmuş.
Buyurun.
Ben, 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 ben şöyle bir tane elimde kaldı.
Size de vereyim. Buyurun.
Tamam. Hmm.
Afiyet olsun.
Benim var. Bir şey söyleyeceğim. Biz, biz burada helvaları yiyoruz. Hüseyin arazide ne yapıyor acaba?
Hüseyin Bey Göksu Şelalesi'ne akşam saatlerinde ulaşınca şelalenin tüm güzelliğine tanık olmak ancak sabah saatlerinde mümkün oldu. Dağların arasında büyük bir coşkuyla akan sular bir araya gelip doğanın sesini en gür haliyle bir koro gibi bu şelalede dile getiriyorlar. Özgür, cömert ve bir o kadar da saf. Hüseyin Bey kendini bu coşkuya kaptırarak bir çırpıda suya dalıyor.
Şehir turuna devam eden Gül ve Nilgün, Ermenek'in simgesi haline gelmiş olan Ulu Cami'ye doğru yola koyuluyor.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ulu Cami'yi arıyoruz abla biz.
Şurası.
Neresi?
Yöneldiğiniz yerde çeşmenin arka tarafı alıyor.
Şurası.
Hı hı.
E, caminin minaresi nerede?
Cami minaresi zamanında yokmuşmuş. Restore oldu. Restore zamanında caminin minaresini yıktılar.
Aa, sonradan
Hı hı.
Eskiden yoktu diye.
yapmadılar.
Hı, yapmadılar. Yapılmayacakmış yani.
Bu kayalar nedir?
Bu kayaların altında mezarlık var. Zamanında savaş olduğunda milletler kız, millet içeri girip saklanmak için kendilerine onlara ev yapmışlar.
Hmm.
Ve küçük var var.
Mezarlar falan da var öyle mi?
Kimin yerlerinde hazine bulmuşlar zamanında yani.
Sen gittin mi hiç?
Gittim. Davargüt'e gittim onlara.
Davar gitmeye.
Evet.
Aa.
Davar güttüğüm yerlerde onları da görüyordum yani. Hı hı.
Biz önce bir camiyi görelim. Çok merak ediyoruz. Olur mu?
Oldu. Bir şey değil.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İyi günler.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Size de kolay gelsin.
Ulu Cami şehri tepeden gören bir sırta inşa edilmiş. Karamanoğulları'nın erken döneminde yapılmış olması nedeniyle bu dönemin önemli bir mimarisi olma özelliğini taşıyor. bin iki yüz üç yılında Karamanoğlu Mahmut Bey'in yaptırdığı cami, bugün hala ilk günkü gibi ayakta. Hüseyin Bey, Göksu Şelalesi'nden sonra epey yol kat ederek Mersin'in Mut ilçesine bağlı olan Göksu beldesine varmak üzere.
Nihayet Göksu kasabası göründü. Şelaleden sonra hakikaten çok yoruldum yani. Nehirde suyunu bayağı bir genişletti. Çok da acıktım. İnşallah kendime yiyecek bir şeyler bulabilirim.
Adını aldığı Göksu Çayı'nın üzerine kurulmuş olan yaklaşık iki bin iki yüz nüfuslu şirin bir yerleşim yeri Göksu Beldesi. Geçimini tarım ve hayvancılıkla sağlayan Göksu, yaz aylarında yetişen erikle de meşhur bir kasaba. Ayrıca burada zeytin yetiştiriciliği de yapılıyor.
Ee, yani Göksu Irmağı'nı takip ederken Göksu'nun adıyla anılan e, bir kasabaya geldim. Burada da bu eski tarihi köprüyle karşılaştım. Çok hoşuma gitti doğrusu. Göksu devam ediyor ama e, ben şimdi buradan biraz zamanım var. Onun için Alahan'a doğru devam etmek istiyorum.
Hüseyin Bey'in bahsettiği Kravga Köprüsü, Göksu yatağında bulunan en önemli tarihi yapılar arasında yer alıyor. Kravga Köprüsü'nün erken Roma döneminde yapıldığı tahmin ediliyor. on dördüncü yüzyılda Karamanoğulları tarafından yapılan restorasyon sayesinde bugünkü halini alan köprü, bin dokuz yüz doksan yılında yanı başına yapılan köprü sayesinde emekliye ayrılmış olsa da göz alıcı güzelliği görenleri büyülemeye devam ediyor. Ermenek'i geride bırakan kadınlar, Ermenek'e yakınlığıyla bilinen Gezende Barajı'na varıyorlar. Gül ve Nilgün barajın renginden ve güzelliğinden çok etkileniyor. Hatta şair olma yolunda ilerliyorlar.
Türk kültürümüzün simge rengi turkuaz adeta burada şiir olmuş, şarkı olmuş, aşk olmuş. Gerçekten aşk olmuş.
Türkiye'nin otuz birinci büyük elektrik santrali olan Gezende Barajı, yılda ortalama üç yüz kırk milyon kilowatt saatla Ermenek Barajı'nın yarısı kadar elektrik üretme kapasitesine sahip. Ürettiği bu enerjiyle yaklaşık yüz üç bin konutun elektrik ihtiyacını sağlayabilmek amacıyla inşa edilmiş. Gül ve Nilgün, soluk alıp dinlenebilecekleri küçük bir köye varıyorlar.
Evler bu taraftaydı Nilgün. Buradan gitmemiz lazım.
Olur. Belki bir ayran ikram eden çıkar.
Umarım.
Ah, mis gibi soğuk bir yörük ayranı düşünsene. Kimse yok mu?
Merhaba.
Merhaba, buyurun.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun size bir incir
Amanın.
İncirin üstüne gelmiş.
ikram edelim.
Hemen bir tane.
Buyurun. Afiyet olsun.
Taze taze topladın herhalde.
Tabii canım, dalından aldım size.
İlaçlı mı? Soymadan yiyebilir miyim?
Yok canım. Yok, yiyebilirsin doğal.
Tamam.
Buyurun. Oturun rahatla.
Ay, sağ olasın.
Bir ayran ikram edeyim size.
Ballı ballı.
Buyurun oturun.
Ayran?
Hı hı. Size bir keçi ayran ikram edeyim.
Vallahi. Başka bir şey istesem demek ki olacakmış.
<laughs> Dileyen kabul olacakmış.
Beş dakika önce ayran sayıkladım.
Öyle mi?
Vallahi.
Ha, çok iyi.
Bir ayran şöyle yörük ayranı gibi böyle dedim. Keçi ayranı denk gelse de içsek.
Ha, demek ki dileyen kabul olacakmış.
Değil mi?
<laughs>
Çok güzelmiş incir.
Ne yapıyorsunuz inciri?
Tamam, afiyet olsun. Bunu daldan topluyoruz. Ondan sonra güneşe seriyoruz. Kurutuyoruz.
Hı.
Oo.
Hı hı, ondan sonra kuruttan sonra topluyoruz.
Sat.
Poşetleri koyuyoruz. Ondan sonra pazarlama satıyoruz.
Aracı mı gelip alıyor?
Ya isteyen aracı da alabilir, isteyen buradan kendine satabilir. Müşteri nasıl isteyene bakar bizim işler. Geç ayranı yapayım ben size, oturun getireyim.
Tamam.
Tamam, sağ olasın.
Anadolu insanının o güler yüzlü, cömert karşılamasıyla daldan yeni koparılmış incir ve soğuk yörük ayranını içerek soluklanıyorlar.
Ayranlar da geldi. Ay,
Buyurun, size ayran yapmıştım da.
Nasibimiz bolmuş.
teşekkürler.
Taze ayran yapmıştım.
Sağ olasın.
Afiyet olsun.
Allah razı olsun.
Eline sağlık. Ya ablam ne, neler yaparsın?
Buz, buz.
Buyurun.
İncirin dışında. Var mı meyven?
Yani üzüm var, zeytin var, nar var, her şey oluyor burada.
Üzüm gördüm ben, başka ne?
Toprak oldukça bereketli.
Hı hı. Tabii canım, her şey var burada.
Hayvancılık yapıyor musunuz?
Hayvancılık fazla yapmıyoruz. Bir iki keçimiz oluyor. Onda süt yoğurt almak için doğal olarak yani.
Hı.
Bu ayran keçi ayranı o zaman.
Hı hı, evet.
Çok güzel. Tadı değişik geldi zaten.
Hı hı, sizin markette gibi olmuyor, bu doğal.
Çok şanslısın. Ne kadar güzel yerlerde yaşıyorsunuz. Hele baraj manzarası.
Hı hı, barajımız güzel. Hı hı.
Göksu boyu yürüyoruz Gezende Kanyonu'nda.
Tamam.
Silifke'ye kadar gideceğiz.
Ha, tamam.
Yol uzun. Müsaade isteyelim, olur mu?
Müsaade sizin. Ben size de az yolluk vereyim.
Sağ ol, Allah razı olsun. Vallahi.
Giderken yiyip gidersiniz.
Zahmet olmasın.
Hem yedik.
Yok canım, estağfurullah, ne demek, buyurun.
İncir vereceğim.
İncir vereyim başka.
Ama bunları ezeriz biz giderken.
Ezer misiniz?
Ezilir.
Yerim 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 ben.
Hmm.
Yer miyiz?
Yolda yersiniz bir iki kaç tane.
Pekala, tamam, hadi iki tane de ben alayım.
Hmm.
Kesene bereket, gönlüne bereket.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Sağ olasın ablacığım.
Çok sağ ol.
Afiyet olsun. Güle güle.
Kendine iyi bak.
Allah'a ısmarladık.
Kolay.
Birin bin olsun.
Hadi güle güle. Hadi güle güle. Afiyet olsun.
Allah'a emanet gülüm.
Hadi güle güle.
Gül ve Nilgün için yola devam etme zamanı. Amaçları akşama kadar Yerköprü Şelalesi'ne varabilmek. Evliya Çelebi'nin ustasının elinden yeni çıkmış gibi duruyor diye tarif ettiği Alahan Manastırı, Göksu Vadisi'ne bakan dik bir yamaca inşa edilmiş. Hristiyanlığın Anadolu'da yayılmasına katkı sağlayan Saint Paul ve Barnabas'ın geçtiği ve konakladığı yerlerde onların anısına birçok mabet yapıldı. dört yüz kırk dört yüz kırk iki yıllarında yapıldığı tahmin edilen Alahan Manastırı da bunlardan sadece biri.
Alahan Manastırı'na şimdi ulaştım. Aslında nehre yakın bir yer olarak algılamıştım burayı ama pek de yakın değilmiş. Bir hayli yoruldum. Bayağı bir çıkışı var. Ama hiç pişman değilim. Çok güzel bir yere benziyor.
Milattan sonra dördüncü ve altıncı yüzyıllar arasında yoğun olarak kullanılan ve Hristiyanlar için hac merkezi olduğu düşünülen Alahan Manastırı, Torosların yamaçlarındaki özgün topografik konumu, zengin bezemeli iki büyük kilisesi, vaftizhanesi, sütunlu yolu ve konaklama yerleriyle erken Hristiyan sanatında ve Bizans mimarlık tarihinde önemli bir yere sahip.
Alahan Manastırı'nın Batı Kilisesi burası. Burası bir dini kompleks. Doğu Kilisesi var doğuda. Batı Kilisesi de burası. E, keşiş odaları, lahitler. E, çok güzel yapılmış. O kadar güzel bir e, dini kompleks ki e, bu Batı e, Kilisesi'nin e, giriş kapısı oluyor. Burada tek tanrı dinlerin en önemli meleklerinden olan Mikail ve e, Cebrail'in e, tasvirini ifade eden rölyefler var iki tane. E, çok güzel bir yer. Yani etkilenmemek elde değil. Harika.
Manastır'ın tarihi atmosferinden etkilenen ve vedalaşmakta zorluk çeken Hüseyin Bey, geceyi geçirmek üzere Mersin'in Mut ilçesine doğru yola çıkıyor. Gül ve Nilgün yorucu bir yolculuğun ardından gece konaklamayı planladıkları Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nce tabiat anıtı olarak tescillenen Yerköprü Şelalesi'ne nihayet vardılar.
Ne tarafa bakacağımı şaşırdım.
Yavaş, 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 yavaş bakarak gidelim ya.
Çok güzel.
Huu. Sen aşağıyı göreceksin Nilgün. Aman Allah'ım. Huu. Burası gerçek olamaz ya.
Dünyanın en güzel yerindeyiz kesinlikle. Allahu Ekber.
Huu. Gel gel.
Muhteşem, muhteşem. Bakayım. Kesinlikle önce kendi ülkemizin her karışını gezmemiz lazım. Balıkları gördüm.
Balıkları görüyor musun? <laughs>
Ayna yapıyor.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Hadi. Sürpriz. Ama nasıl sürpriz ya?
Huu.
Nasıl sürpriz? Bakar mısın? Huu!
Hüseyin Bey'in Göksu Şelalesi'nin güzelliğinden büyülendiği gibi, onlar da Yerköprü Şelalesi'nin muhteşem görüntüsünden oldukça etkileniyor.
Hadi aşağı inelim. Aşağıdan daha iyi.
otuz metre yükseklikten aşağı akan Yerköprü Şelalesi, Göksu Nehri'ni besleyen Ermenek Çayı'nın uzun yıllardır topraktaki aşındırma etkisi sonucunda oluşmuş. Ziyaretçiler suyun karşısında ve üstünde bulunan iki ayrı seyir terasından da şelalenin etkileyici yolculuğunu izleyebiliyor.
Gezginlerimiz nehir yolunu takip ederek nihayet buluşma noktasına bir adım daha yaklaştılar. Suyu takip ederek nehirlerin eşliğinde ve onların ağaçlara fısıldadığı seslerle adım adım ilerliyorlar. Nehir yolu nehirlerle birlikte akmaya devam ediyor.